Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Bir diktat çalışmasıyla karşınızdayız. Bu çalışmamızda arkadaşlar das Sätze yani das cümlelerini görüyor olacağız. Diktat çalışması neydi? Diktat çalışması doğru bir şekilde yazmayı gerektiren bir çalışmaydı. Bunun içerisinde işte noktalama işaretleri vardı. Büyük yazım, küçük yazım kuralları değil mi? Bunların kontrolünü sağlıyorduk. Nerede sağlıyorduk? Yazmış olduktan sonra tahtada bunun kontrolünü yapıyorduk. Tek başına diktat çalışması da değil aslında yaptığımız. Bunun yanı sıra ne yapıyorduk arkadaşlar? Daha önceden görmüş olduğumuz bu intensif videolarda da görmüştük değil mi? Yoğun bir şekilde görmüş olduğumuz bu çalışmalarda şöyle bir üstünden geçiyorduk gramerlerin, değil mi? Bu yapıları tekrar bir hatırlamış oluyorduk diktat çalışmasıyla birlikte. E, dilerseniz ilk cümlemle başlıyorum arkadaşlar okumaya. Siz de yazmaya çalışın. Şayet kağıt kaleminiz yoksa bunu bir görselleştirin. Çünkü sonrasında tahta başına geçiyor olacağız ve kontrolümüzü yapıyor olacağız. Başlıyorum arkadaşlar. Wir denken, Komma, dass das Auto schön ist. Wir denken, Komma, dass das Auto schön ist. Manuel hofft, Komma, dass Sabine heute in die Schule kommt. Manuel hofft, Komma, dass Sabine heute in die Schule kommt. Wisst ihr, Komma, dass Timo aus Polen kommt? Fragezeichen. Neydi Fragezeichen? Soru işareti. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Bundan sonra artık e, virgülleri söylemeyeceğim ya da bu işaretleri söylemeyeceğim. Sizler bunu bir bulmaya çalışın nereye koyacağınızı. Başlıyorum. Wisst ihr, dass Timo aus Polen kommt? Ich weiß, dass Angela am Freitag nach München fliegt. Ich weiß, dass Angela am Freitag nach München fliegt. Weißt du, dass Äpfel und Birnen gut für die Zähne sind? Weißt du, dass Äpfel und Birnen gut für die Zähne sind? Bu okumuş olduklarım biraz hızlı olabilir arkadaşlar. Ee, daha yavaş tempoyla yeniden okuyorum ama bu e, işaretleri söylemeyeceğim. Sizler de bulmaya çalışın. Başlıyorum arkadaşlar. Wir denken, dass das Auto schön ist. Wir denken, dass das Auto schön ist. Manuel hofft, dass Sabine heute in die Schule kommt. Manuel hofft, dass Sabine heute in die Schule kommt. Wisst ihr, dass Timo aus Polen kommt?
Wisst ihr, dass Timo aus Polen kommt? Ich weiß, dass Angela am Freitag nach München fliegt. Ich weiß, dass Angela am Freitag nach München fliegt. Weißt du, dass Äpfel und Birnen gut für die Zähne sind? Weißt du, dass Äpfel und Birnen gut für die Zähne sind? Şimdi dilerseniz arkadaşlar tahta başına geçelim ve kontrolümüzü yapalım. İlk cümlemize başlayalım arkadaşlar. Wir denken, dass das Auto schön ist. Şimdi dass cümlelerini arkadaşlar Türkçe'ye yorumladığımızda birebir işte dass cümlesi budur diyemiyoruz. Çünkü cümlenin içerisinden çektiğimizde daha bir anlamlı hale geliyor. Şöyle ki wir denken neydi arkadaşlar? Düşünmek demekti. Das Auto, araba, schön, güzel değil mi? Arabanın güzel olduğunu düşünüyoruz demiş oluyoruz. Neyle arkadaşlar? Bu dass cümlesi e, bunu sağlamış oluyor. Yani bu dass yapısı. Fark ettiyseniz das das dedik arkadaşlar. Elbette anlamışsınızdır. Das Auto artikel das'tan kaynaklı. Buradaki das da değil mi? Das cümlesinin getirdiği, değil mi? Gerektirdiği bir yapı. Dolayısıyla arabanın güzel olduğunu düşünüyoruz demiş oluyoruz. Almancadaki durum neydi arkadaşlar? Güzel Türkçemize çevirdiğimizde değil mi ne yapıyorduk? Cümlenin sonundan başına doğru taşıdığımızda anlamlı bir hal alıyordu. Değil mi? Dolayısıyla burada yazımına baktığımızda wir denken hemen virgülümüzü getiriyoruz. Das yapısından önce. Demek ki das yapısından önce virgülümüzü koyuyoruz. Ondan sonra dass das Auto schön ist. Das cümlelerin olayı neydi arkadaşlar? Eylemimiz ne oluyordu? Çekimlenmiş olarak cümlenin sonuna gidiyordu ki burada sein fiili ne olmuş? Ist, değil mi? Çekimlenmiş olarak cümlenin sonuna gitmiş. Dolayısıyla wir denken, dass das Auto schön ist. Arabanın güzel olduğunu düşünüyoruz demiş oluyoruz. Sonraki cümleye bakalım arkadaşlar. Manuel hofft, dass Sabine heute in die Schule kommt. Manuel bu bir erkek ismi arkadaşlar. Hoffen, ummak. Ummak. Dolayısıyla Sabine bu da bir kadın ismi. Heute, bugün, in die Schule kommen neydi? Okula gelmek. Demek ki Manuel neyi umuyor? Sabine'nin okula gelmesini umuyor değil mi? Dolayısıyla bunu e, neyle sağlıyoruz? Das yapısıyla sağlıyoruz arkadaşlar. Sabine'nin bugün okula geleceğini umuyor Manuel demiş oluyoruz. Demek ki burada gene kuralımız aynı kalıyor arkadaşlar. Manuel hofft, virgülümüzü getirdik, umuyor değil mi? Virgülü koyduk. Dass Sabine heute in die Schule kommt. Heute bugün demekti değil mi? Bakın burada eylem ne olmuş? Kommt değil mi? Ne olmuş? Çekimlenmiş olarak cümlenin sonuna gitmiş ve bu hale bürünmüş oluyor. Sonraki cümleye baktığımızda arkadaşlar dass cümleleri illaki e, olağan cümle olacak diye bir kural yok. Bu bir soru cümlesi de olabilir. Bakın ne diyor cümlemiz? Wisst ihr, dass Timo aus Polen kommt? Wissen neydi arkadaşlar? E, bilmek demekti. Şöyle bir hatırlayalım. Ich weiß. Du için ne diyorduk arkadaşlar? Du weißt, er, sie, es weiß. Wir wissen, ihr wisst, sie, sie wissen diye çekimleniyordu değil mi? Dolayısıyla karşımdaki bir grup insana diyorum ki biliyor musunuz değil mi? Wisst ihr? Evet. Timo bir erkek ismi. Genellikle evet Almanya'da da olabileceği gibi Polonya'da da e, bu erkek ismi bayağı e, sıkça rastlanan isimlerden. E, Polen bu da Polonya demek arkadaşlar. E, Timo'nun Polonya'dan geldiğini biliyor musunuz diyor soru değil mi? Demek ki bakın burada da gene soru cümlesi olsa bile ne olmuş arkadaşlar? Eylemimiz çekimlenmiş olarak ne oluyor? Cümlenin sonuna gidiyor ve elbette soru e, işaretini de koymuş oluyoruz. Dolayısıyla wisst ihr, dass Timo aus Polen kommt ile bunu sağlamış oluyoruz. Sonraki cümleye bakalım arkadaşlar. Az önce wisst ihr dedik değil mi? Bakın burada da ich weiß, ben biliyorum diyor cümle değil mi? Ich weiß, dass Angela am Freitag nach München fliegt. Evet, e, ich weiß, ben biliyorum. Angela bu bir kadın ismi. Am Freitag hangi günde arkadaşlar? Cuma günü demekti. Şöyle bir hatırlayalım günleri isterseniz. Pazartesi neydi? Montag. Sonra ne geliyordu? Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag değil mi? Eminim ki doğru sıralıyoruzdur. Bunları artık biliyoruzdur diye umuyorum. Şimdi e, am Freitag e, neydi? Cuma günü demekti. Nach München değil mi? Yönelimlerde, işte şehirlerde oraya doğru derken ne diyorduk? Değil mi? Bununla beraber nach München ile bir e, düzeltiyorum. Münih'e doğru anlamında fliegen neydi? Uçmak demekti. Dolayısıyla ben biliyorum. Neyi biliyorum? Angela'nın Cuma günü Münih'e uçacağını ben biliyorum demiş oluyoruz. Dolayısıyla ne yapmış olduk? Bakın burada bizim eylemimiz fliegen, uçmak. Dolayısıyla çekimlenmiş olarak ne oldu? Cümlenin sonuna gitti ve bu hale aldı. Das cümlesi için geçerli tabii. Ve bu durumda ne diyeceğiz? Ich weiß, dass Angela am Freitag Nach München fliegt ile bu anlamı sağlamış olduk. Ve son cümle bir soru cümlesi arkadaşlar. Ne diyor? Weißt du, bakın bir soru işareti ile değil mi? Weißt du, biliyor musun diyor. Değil mi? Weißt du, dass Äpfel und Birnen gut für die Zähne sind? Evet, Äpfel neydi arkadaşlar? Elmalar demekti. Bunun yalın hali neydi? Der Apfel değil mi? Çoğul olarak ne oluyordu? Die Äpfel, A'nın üstüne değil mi? Bu noktalar geldiğinde A umlaut oluyordu. Die Birne armut demek. Armutlar derken ne oluyordu? Die Birne çoğulu die Birnen değil mi? Gut iyi. Gut für die Zähne, die Zähne dişler. Dişler için iyi olduğunu biliyor muydun? Bakın burada ne diyor? Elmalar ve armutlar, Äpfel und Birnen değil mi? Gut für die Zähne, dişler için iyi olduğunu biliyor muydun diyor cümlemiz. Dolayısıyla bakın burada ne olmuş? Eylemimiz sind sona doğru gitmiş. Soru işareti koymamızın sebebi bakın burası. Weißt du değil mi? Biliyor musun? Weißt du, dass Äpfel und Birnen gut für die Zähne sind ile ne yapmış oluyoruz? Bu anlamı sağlamış oluyoruz. Gerçekten de dişlerimize bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Dişleri fırçalamalıyız ve e, sağlıklı da beslenmek gerekiyor. Özellikle elma ve armutun çok çok başarılı olduğu ve e, bütün meyveler, bütün sebzeler elbette çok çok başarılı ve çok lezzetli. E, dolayısıyla hepsinden değil mi e, uygun ölçülerde almakta, e, yemekte fayda var. E, ancak e, elmanın ve armutun gerçekten de dişler için çok çok e, sağlıklı olduğu, çok yararlı olduğu söyleniyor. E, dilerseniz bu cümlelerin şöyle bir üstünden yeniden bir geçelim. Ne diyor? Wir denken, dass das Auto schön ist. Biz neyi düşünüyoruz? Arabanın güzel olduğunu düşünüyoruz demiş oluyor bu cümle. Bunu neyle sağlıyoruz arkadaşlar? Das yapısıyla olduğunu değil mi? Değil mi? Arabanın güzel olduğunu düşünüyoruz demiş oluyoruz. İkinci cümleye baktığımızda Manuel hofft, dass Sabine heute in die Schule kommt. Sabine'nin bugün okula geleceğini umuyor. Kim umuyor? Manuel. Değil mi? Sonraki cümle bir soru cümlesi. Wisst ihr, biliyor musunuz diyor cümle. Wisst ihr, dass Timo aus Polen kommt? Timo'nun Polonya'dan geldiğini biliyor musunuz diyor cümlemiz. Ve ich weiß, dass Angela am Freitag nach München fliegt.
Angela'nın Cuma günü e, Cuma günü Münih'e uçacağını biliyorum diyor cümle, değil mi? Ve son cümle bir soru cümlesi. Weißt du, dass Äpfel und Birnen gut für die Zähne sind? Biliyor musun, değil mi? E, elmaların, tabii Almanca'da arkadaşlar bu çoğul olarak düşünülmesi gerekiyor. Hani güzel Türkçe'de biz tekil olarak ele alırız ya. Elma ve armut dişe e, yararlıdır deriz ya. Ancak Almanca'da bu çoğul olarak ele alınıyor. Dolayısıyla elmalar ve armutlar dişe e, yararlıdır. E, öyle bir e, nasıl diyelim, öyle bir dinamik var Almanca'da. Dolayısıyla çoğul olarak ele almamız gerekiyor. E, elmaların ve armutların dişler için yararlı olduğunu biliyor musun demiş oluyor bu cümle. Weißt du, dass Äpfel und Birnen gut für die Zähne sind ile bunu sağlıyoruz. Şimdi dilerseniz arkadaşlar telaffuz çalışmasına geçebiliriz. Wir denken, dass das Auto schön ist. Wir denken, dass das Auto schön ist. Manuel hofft, dass Sabine heute in die Schule kommt. Manuel hofft, dass Sabine heute in die Schule kommt. Wisst ihr, dass Timo aus Polen kommt? Wisst ihr, dass Timo aus Polen kommt? Ich weiß, dass Angela am Freitag nach München fliegt. Ich weiß, dass Angela am Freitag nach München fliegt. Weißt du, dass Äpfel und Birnen gut für die Zähne sind? Weißt du, dass Äpfel und Birnen gut für die Zähne sind? Diktat çalışmamızın sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.